Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Bugün e, sevgili Sevilay'ın bir isteğini yapacağım. E, onun hayatında neler oluyor, aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor başlıklı bir açılım olacak. Ayrıca aklınızdaki kişinin Haziran ayındaki enerjilerine, hamlelerine, size dair düşünce ve duygularına da bakacağız. E, bu aya ait ama siz ne zaman denk gelirseniz tabii ki o zaman izleyebilirsiniz. Bakalım onların hayatında neler oluyor? Önce buna bir bakalım. Sonra da bu ay içerisindeki enerjilerine, işte e, hamlelerine, neleri planladıklarına, ne yaşayacaklarına bir göz atalım. Başlamadan önce yeni gelen abonelerimize yine her zaman olduğu gibi hoş geldiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz diyorum. Beğeni ve yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, yine bazıları ses sıkıntısından bahsediyor ama artık yapabileceğim bir şey yok. Ee, mikrofonumu yeniledim biliyorsunuz. Telefonum da iyi bir telefon. Ben mi yavaş sesle konuşuyorum acaba <laughs> diye de düşünmeye başladım ama bağırarak da anlatınca enerjim tükeniyor bu sefer, zorlanıyorum. Bilmiyorum, belki hani varsa bir çözümünüz bana yazın, onu uygulayayım. Ben hani yapabileceğimi yaptım. Bilmiyorum artık daha iyisi nasıl olur. Neyse, bu ses konusunu her videoda açmak <laughs> istemiyorum aslında. Ee, başlayalım biz açılıma. Bakalım. Siz de benim de niyet, benimle niyetlerinizi alın arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin e, şu an itibariyle ne durumda olduğuna bir bakalım. Bu benim en sevdiğim destem, ilk destem. Çok severim. Bakalım aklınızdaki kişiler an itibariyle ne durumdalar? Görünüyor mu? Evet. Paspası uyuttum. O uyurken yapıyorum videolarımı aslında ama o gün ani bir enerjiyle açılım yaptığım için onun uyumasını bekleyememiştim. Şimdi uyuyor. Rahat rahat açılım yapabiliriz.
Evet, Larolardan da alalım her zaman olduğu gibi. Bir istek daha var retrolarla ilgili. İpek Cem'in isteğiydi sanırsam. İsmi Işıl mıydı yoksa? Ay, çok pardon, yanlış hatırlıyor olabilirim ismi. Ee, onu da yapacağım. Satürn retrosu var biliyorsunuz. Ekim'e kadar sürecek. Hani bu süreçte dengeler değişecek mi? Onu da yapacağım. Şimdiden duyurayım. Evet, bakalım. Larolar bize ne söyleyecekler aklınızdaki kişiye dair. Ne alalım? Bir tane doğanın ruhundan alalım. Ruh halleri nedir? Arkadaşlar, burç yorumları ister misiniz aylık? Ee, eğer isterseniz yorumlara yazın. Onu da yaparız. Gerçi bu ay geçti ama. Rüzgarın ruhu. Oradan oraya sürükleniyorlar demek ki. Sır kartı da alalım. Evet, aklınızdaki kişiler e, sabit bir fikirde değiller. Rüzgarın ruhuyla gelip geçici durumlar peşindeler. Yani rüzgar nereden eserse oraya sürüklendikleri bir süreçteler. Ee, bazen iyi şeyler geliyor onlara rüzgarla, bazen kötü şeyler. İşte bir öyle bir böyleler ama şöyle stabil, sağlam, kale gibi bir duruşta değiller arkadaşlar. Oradan oraya sürükleniyorlar gördüğümüze göre. Kartım böyle söyledi. Bakalım şimdi sır kartı da üç tane seçelim ve açılıma başlayalım. Önce bir sırlarını açalım. Gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan, bilinmeyen gerçekler. Bu da ne kadar çok çıkıyor değil mi? Neyin çabasındalar bakalım. Gizli saklı bir şeylere çaba gösteriyorlar, bir şeyler için çareler arıyorlarmış. Ama nedir? Açalım da göreceğiz.
İş veya aşk durumu ile ilgili haber beklemek, haber gelmesi, mutsuzluğun bitmesi, isteklerine kavuşmak. Yani hem iş hem aşka dair olabilir bu bekledikleri haber ya da sadece iş veya aşk da olabilir. Bir haber bekledikleri süreçteler ve o haberin geleceğini, onların mutsuzluklarının biteceğini ve isteklerine kavuşacaklarını söylüyor sır kartlarım. Bir tane daha çekmiştim. Vazgeçmek, her şeyi yakıp yıkma isteği, öfke, kin. Bazen demek ki bu enerji, hani rüzgar nereden eserse dedik ya, bazen böyle umutlu oluyor, bazen de böyle öfkeli oluyor demek ki. E, o rüzgarın şiddetine göre ya da getirdiklerine göre hani gelgitli bir enerjideler. Sabit bir enerjide değil dedim ya, stabil değiller, bir gelgit var. Çünkü bazen böyle umutla beklerken bazen de buradaki gibi her şeyden vazgeçip böyle bir yakıp yıkma isteğine giriyorlar ve öfke ve kin duydukları bir süreçteler. Evet, bakalım kime duyuyormuş, neymiş dertleri görelim. Vallahi onların da derdi aşk yani. Bir tane tılsım kartı geldi arkadaşlar merkezde. O da hani maddiyatı değil de cömertliği anlatan bir kart. Geneli kılıç, düşünce, değnek, eylem, işte kupa, sevgisini sunma gibi. Evet, aşk üzerine yani onların da sıkıntıları. Bakalım. Tabii bu siz misiniz bilmiyoruz. Onlara bakıyoruz. Siz kendi durumunuza göre yorum yapacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Size dair olmadı birkaç tane kart açarım siz misiniz diye bakarız. Ama önce bir çözelim aklınızdaki kişileri. Hmm. Evet. Şöyle bir bakayım. Evet, tam merkezde bir kere aşk geldi arkadaşlar. Aşk ve cömert olma, e, istenileni, hak edeni verme, dengeli davranma e, enerjisiyle geldi ve kime yapacak bunu? Çok beğendiği, çok güzel bulduğu bir kadına ya da erkekseniz siz size yapacak. Erkek olarak alın yakışıklı birine. Yani burada yosma beğenilen, sevilen, istenilen güzel kadın e, ya da işte iyi erkektir. Yani burada cinsiyete takılmıyoruz. İstenilen, beğenilen, arzulanan, güzel ve yakışıklı bulunan bir kişiye duydukları yoğun bir aşk var ve bu aşklarını da cömertçe sunmak istedikleri, belki de hiç bugüne kadar açmadılar konuyu, artık anlatmak istedikleri, açılmak istedikleri bir süreçteler. Bir kere merkez enerjileri bu arkadaşlar.
Şimdi baştan başlarsak, evet bir romantizm isteği var ama bundan bir kaçış da var. Bir takım çekinceleri var aklınızdaki kişilerin, e, bir ikilemdeler. Evet, ellerindeki bir teklifi, bir fırsatı sunsam mı, sunmasam mı gibi enerjideler şu ara. Yani istiyorlar bunu, bir birliktelik, o kişi her kimse güzel buldukları, çok beğendikleri ve aşk duydukları, bu gizli bir aşk da olabilir. Ee, ama bu teklifi sunmak konusunda da bir ikilem çalıştırıyorlar açıkçası. Ve bundan dolayı da bir kaçış enerjisi. Hani kaçıştan e, kastım erteleme, öyle söyleyeyim. Bir erteleme enerjisindeler. Bir romantizm isteği var ama bir erteleme var. Fakat bu süreçte bakın, gizli gizli takip etme, bir iletişime geçme, bir haber gönderme, bir şeyleri telafi etme, hani yaptıkları herhangi bir şey, ne bileyim ne yapmış olabilirler. Ya uzak duruyorlar sizden, ya hiç adım atmadılar, ya belki birlikteydiniz ayrıldılar. İşte haber göndermek istedikleri bir süreçteler ve bir telafi etmek istedikleri bir süreçteler. Çünkü dönüşüm kartıyla gelmiş arkadaşlar. Yani hani eski enerjilerden dönüşmek var burada. Daha ılımlıya, daha olumluya doğru bir dönüşüm var. Zor olmuş onlar için. Evet, hani kelebeğin dönüşümü gibi düşünün. Evet, zor olmuş fakat bu dönüşüm süreci içindeler. Ve bu süreçte de sizi gizli sizi ya da işte o kişi her kimse <laughs> gizli gizli takip ettikleri, haber almaya çalıştıkları süreçteler. Belki olasılıkları hesaplıyorlar. Belki nasıl olur, hani siz ne durumdasınız, size gelse adım atsa siz onu tekrar ister misiniz? Her şeyi ölçüp biçtikleri bir süreçteler ve bir telafi, bir özür, bir gönlünü alma, bir kırılan kalbi onarma isteğindeler. Hatta hatta bakın burada kupa şövalyesi, yani beyaz atlı prensle de gelip böyle kupasını sunmak var. Yani kalbini açmak, sevgisini sunmak. Hani bunu yapsam ben o mutluluğu yakalar mıyım merakında. Çünkü aklında takılı kalan meseleler var arkadaşlar. Yani mesela sizseniz bu ya da kime dairse arada bir takım sıkıntılar yaşanmış ki çekinceleri var ya da bazı şeyler belki imkansız görünüyor. Belki aileler giriyor araya e, ya da artık ilişkinizde her ne sıkıntı varsa uzaklık vardır, şehir mesafesi vardır, e, yaş farkı vardır, ne bileyim ırk e, farkı vardır, işte ülke farkı vardır, aileler istemiyordur ya da bir taraftan bir tarafın bir bağlantısı bir başkasıyla vardır. Hani onu durduran, böyle tereddütte bırakan, ikilemde bırakan bir şeyler var. Ve burada aklında takılı kalan bu meseleleri de aslında çözmek istediği bir süreçte. Yani evet, bir yola çıkma isteği var ki yani çıkacak da görünüyor zaten. Hani niyeti böyle şu ana kadar olan, hani böyle yakın geçmişe bakıyorum şu an. Bu niyette e, evet bir merak ve o çok kısa süren mutluluğu, belki de hiç yaşamamış olduğunuz mutluluğu da Yaşamak isteği var ama acaba bunu yaşayabilecek misiniz? Bunun da merakında. Çünkü e, dediğim gibi bir takım meseleler varmış. Yani çözülemeyen, e, belki de uğrunda mücadele edilmesi gereken bazı konular var aranızda, arasında diyeyim, aranızda deyip duruyorum ama arkadaşlar, e, bakacağım siz misiniz diye. E, bu yüzden de bir tereddüt çalıştırsa da bayağı niyetine girmiş görüyoruz yakın gelecekte. Merkezde zaten demin de söyledim, artık bu aşka, bu tutkuya dayanamayıp o güzele ya da o yakışıklıya hareket etmek isteğinde olan anın enerjisinde e, hareket edip yola çıkıp ona cömertçe sevgisini, kalbini sunmak, hatta özrünü işte ya da yeniden başlamayı sunmak isteyen biri var. Olası gelecekte arkadaşlar çok hızlı haberleşmeler var burada. Değnek sekizlisiyle geldi, süratli, yani seri şekilde. Şimdi böyle şöyle de düşünebilirsiniz. Eğer aklınızdaki kişiden böyle bir haberler gelirse, iletişime geçerse sizinle, bu sizsinizdir zaten ama ben şimdi bakacağım da hani şimdi bakarken şu an enerjisinde de bunu anlayın diye söylüyorum. Evet, onun yalnızlığındaki tek dileği e, sizinle iletişim kurmak. Yani kadersel zamanı da bekliyor olabilir. Belki bazı şeyleri gerçekleştirmesi gerekiyor. Hani e, elinde olmayan bazı sebepler olabilir. Mesela demin dedim ya, belki başka şehirdedir, e, ya başka ülkededir ya da maddi durum, yani bir şey bir şey hani bir adım atamama, belki çekiniyor işte, hani biz yeniden bir araya gelsek acaba mutlu olabilir miyiz diyordu ya, aranızda bir takım sıkıntılar olduğu için. Herhangi bir şeyden dolayı böyle yalnızlığında evet düşündüğü, kadersel bir zamanı beklediği ama bunu da çok istediği ve hızlı iletişime geçeceği bir süreç var yakın gelecekte. Yakın gelecekte bu artık bu zamanın geldiğini düşünüp de e, iletişime geçecek de olabilir. Evet, burada yine kader kartıyla geldi. E, çekinceleri olsa da hani diyor ki benim kaderimde o var. Hani korkuyorum, evet, e, endişe içindeyim. E, biraz belirsiz bizim durumumuz. Hani kabul eder etmez ya da işte biz bir araya geliriz gelmeyiz. Hani böyle bir birlikte olma isteği var. Bakın nişanlanma kartı, evlilik kartı, kutlama, bir araya gelme kartı. Bunu istiyor aslında. Yani mesela ilişkiniz her neyse onu bir üst aşamaya taşımak istiyor. İşte küs dargınsanız barışmak istiyor. Ya da ne bileyim e, arkadaşsanız işte evlenmek istiyor. Evlilik teklif etmek istiyor mesela. Ama korkuları da var. Yani hani bunun kadersel bir şey olduğunu da biliyor da hani bir belirsizlik de var. Böyle hani şu şu konu bence şu, hani merak da şurada çıktı ya, aranızdaki askıda kalan bazı konular var. Çözemediği, anlayamadığı ya da çözemediğiniz karşılıklı. Belki de hani kişilik olarak anlaşamıyorsunuz. O yüzden de buna dair bir korku çalıştırıyor, yani şu bir arada olmaya dair bir korku çalıştırıyor ama bakın yani bir köklenme isteği var. Hayat ağacıyla geldi. Şu ara yakın gelecekte de bir bekleyecek arkadaşlar. Çünkü böyle Kendini yaralı bereli hissediyor, yorgun hissediyor. Bir mola, bir dinlenme ama aklı o kişide olarak. Köklü ve sağlam bir ilişki istiyor. Aslında böyle beklediği için de bir utanç da çalıştırıyor. Yani zaman çok geçiyor. Hani ben geç kaldım enerjisi de var. Ve bunu böyle bir yargıladığı da süreçte. Şimdi larolara da bakıyorum. Aslında aklınızdaki kişi bir imparator enerjisinde. Yani istediğini yapabilir, buna muktedir, o adımları atabilir, size sevgisini sunabilir, hatta bir üst aşamaya taşımak isteyebilir. Burada bir yeniden başlama da olabilir arkadaşlar. Hani ayrısınızdır, yeniden başlama ama korku çalıştırır. Neden? İşte daha önce yaşanan sıkıntılardan dolayı. Şimdi imparator enerjisinde bunu başarabileceğini görüyoruz aslında Lara Tarot'un bize verdiği tüyo. Ama burada o kartıyla geldi. O bizdeki normal klasik tarottaki şeytan kartıdır. Şeytan hem bağımlılıklarımızı anlatır biliyorsunuz, hem de e, şeytani tarafımızı gösterir. Yani biraz böyle arkadan iş çeviren, direkt dolay, direkt konuya girmeyen, dolaylı yaklaşan, hani bunu da kötü niyetle değil, hani çekinceleri olduğu için. Çünkü burada ay kartıyla, kartıyla geldi, yani korkuları var gerçekten. Ve bir kaçışta da gördük hatta. E, belki de burada öfke ve kin duyduğu konu o kişiyle ilgili, bu yüzden de adım atamıyor. Hani o kişiden bir tepki alamıyor belki. E, böyle bir şeytanlıkla da yaklaşmayı düşünüyor olabilir. Gelecekte böyle bir şey var. Yani yargılayıp, mesela şurada düşünüyor ya, taşınıyor ya, burada bir yargı var. Burada da bir yargı süreci var. Bu yargılama sürecinde de gelecekte böyle şeytani yaklaşacak. Yani dostça gelebilir, arkadaş gibi gelebilir, ne haber nasılsın diye gelebilir. Hani şu niyetlerini, şu kupa şövalyesini, işte şu kutlama kartını, değnek dörtlüsünü falan hiç bahsetmez. Hani öyle bir ılımlı enerjilerde hani ne haber nasılsın gibi bir hatırını sorayım istedim gibi yaklaşacak ama aslında imparator enerjisiyle geldi. Yani durumu yönetmek üzere, aranızdaki sıkıntıyı çözmek, durumu kotarmak üzere geliyor aslında. Yani bunu yapacak yakın gelecekte, öyle görüyorum. Peki, güzel. Yani siz, sizseniz bu, evet size dair. Peki bir Rumi'ye soralım, bu hamleleri yapacak mı? Ondan sonra bakalım bu siz misiniz? Size dair ne düşünüyor? Onları soracağım. Şimdi bunlar Haziran ayındaki enerjileri. Yani bu bir aya yayılan bir süreç arkadaşlar. Evet, iletişim hızlı gelebilir ama adımlar biraz daha arkadan gelecek. Yani şu iletişim hızlı geliyor. Bakın hemen merkezin yanında çıktı. Çok yakın gelecek. Ee, sonra bir geri çekilme var. Bir tedirginlik, bir korku çalıştırıp bir de. Belki hani sizden gelecek bir tepki ya da o kişi her kimse ondan gelecek bir tepki. Ee, ondan dolayı da bir duracak olabilir. Fakat e, bir utanacak falan ama sonra yine bir imparator gibi eyleme geçecek Haziran boyunda. Bakalım Rumi ne diyecek? Bir tane kart alayım Rumi'cim, eğer senin için de uygunsa, değilse başka kartla isteyeceğim.
Kılıçların sekizlisi, ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Elim kolum bağlı diyor. Kılıçların ası pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Evet, yani artık bir hamle yap diyor. Bu pasını bırak. Zaten kılıç ası da yeni bir yoldur, yeni bir fikirdir, yeni bir başlangıçtır. Değneklerin iç oğlanı kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Evet, burada bir mutluluk vaat etti Rumi'cim. Önce böyle eli kolu bağlı, evet şuradaki gibi böyle bekliyor. Ondan sonra bir e, teklifle bir başlangıç yaparak yola çıkıyor. Ama bu da mantık kartıdır. Hani dedim ya, duygularını saklayacak böyle bir şeytan enerjisinde. Ne haber, nasılsın gibi gelecek. Aynen de o kart yani. Ondan sonra da tutkusunu yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başlayacak. Değnek kartı geldi çünkü değnek prensi hani çok şiddetli değil, böyle çok temkinli gelen bir e, akıllardaki kişi var. E, yani bir reddedilmekten korkuyor ya da kabul etseniz bile tekrar aynı sıkıntıları yaşayacak olmanızdan korkuyor olabilir. Gayet temkinli gelen bir aklınızdaki kişi var. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Yani artık hani beni kabul edersen biz artık mutlu olacağız demek istiyor. Şimdi soruyorum. Hazır mısınız? Bakalım. <laughs> Bu siz misiniz? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu hamleleri size mi yapacak? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Beni dinleyen tarafla ilgili ne düşünüyorsun? Söyle bakalım, bu hamleleri beni dinleyenlere mi yapacaksın? Beni dinleyen kişiye mi yapacaksın? Şurada bir tane çok beğendim. Aman bu ne böyle, çıkardığı kartlara bak. Hmm, evet. Arkadaşlar, evet burada <laughs> acıklı bir ilişki var. Yani bir yürek acısı, belki bir üçlü ilişki, bir duygulardan uzaklaşma, bir depresif enerjiler yaşanmış geçmişte. Birbirinden uzaklaşma, sessizce ayrı kalma, hani daha bir sakinleşmek için ama bu süreçte mutsuz olma, hayattan zevk alamama, böyle bir süreç var. E, bu ilişkide siz, size dair bakıyorum şu anda ve bir yürek acısı, bir kalp ağrısı, belki de üçlü bir ilişki oldu, bilemiyorum. Ama ondan sonra bir tamamlanma enerjisine geçiliyor. Yani bir mutlu olma, aklınızdaki kişinin size dair düşüncesi bu. Hani barışma, kutlama, bir araya gelme, yeniden başlama ya da ilk defa başlama, artık her neyse böyle bir enerjiye giriyor aklınızdaki kişi. Bakın Azize de evli bir kadını anlatır. Ee, hani bir evlilik teklifiyle de gelecek olabilir. Çünkü mutlu aile kartıyla da geldi. Ee, bir iletişim kurma ama Azize böyle gizemli de bir kadındır. Hani siz böyle sessiz sakin de duruyorsunuz, iletişime geçmiyorsunuz gibi de hissediyorum.
E, bu yüzden de belki şey çalıştırdı orada, e, tereddütleri vardı. E, ama sonra bakın burada da yine değnek prensiyle geldi, görüyor musunuz? Yani tutkusuyla gelip Joker kartıyla sizinle yeniden başlamayı düşünen biri var. Evet arkadaşlar, bu sizmişsiniz. Aklınızdaki kişiler Haziran ayında yapacakları hamleler size bunlar. Sizinle iletişime geçip bir teklifle, ürkek bir teklif, ee, biraz cesaretsiz. Çünkü işte bilemiyorlar. Bakın burada hani dedim ya, belki geldi bir kere siz geri çevirdiniz ya da sizin tavrınızı bilemiyorlar. Azize de zaten bu enerjilerde, yani e, ne düşündüğünü anlatmaz. Hani Azize'nin sırrı diye bir şey var tarotta, biliyorsunuz. Sırlarla doludur, gizemlidir, iletmez, ne düşündüğünü anlatmaz, hissettirmez ama kendi hisleri çok kuvvetlidir. Sezgileri çok kuvvetlidir fakat ne düşündüğünü bilemezsiniz. İşte bu yüzden de hani ne düşündüğünü bilemediği, düşündüğünüzü bilemediği için böyle prens enerjisinde ürkek, çekingen geliyor ama tutkusuyla geliyor ve yeni bir başlangıç yapmak üzere size geliyor arkadaşlar. Ben aldım, kabul ettim. <laughs> Siz de alın, kabul edin uyumlandıysanız. Siz kabul edersiniz veya etmezsiniz. O sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Onu ben bilemem. Ama geliyor mu? Evet, yani şu andaki durumları bu. Böyle düşünüp taşınıp karar vermeye çalıştıkları bir süreçteler ve gerçekten de geliyorlar, göründü. Peki siz bu süreçte ne yapmalısınız diye bir meleklerime sormak istiyorum. Beni dinleyenler bu süreçte ne yapsınlar? Hani adım atsınlar mı, beklesinler mi, ne yapsınlar? Meleklerime bir sorayım. Dileğin oldu diyor <laughs> melekler. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Yüreğinizde her ne varsa o gerçek oluyor arkadaşlar. Bir şey yapmanıza gerek yok yani, öyle anlıyorum. Ee, sizin kalbinizdeki ne varsa, hani gelsin benden özür dilesin yeter ki diyorsanız o. Gelsin yeniden başlayalım diyorsanız o. Ya da hiç başlamadıysanız gelsin artık bana bir teklif etsin, bir çıkma teklif etsin, bir, bir araya gelelim diyorsanız o. İşte ne bileyim evliliğimizi kurtaralım diyorsanız o. Yüreğinizde ne varsa o gerçek oluyor dedi melek kartlarım. Beni de mutlu etti. İnşallah da böyle olsun hepiniz için. Şimdi bir de konuşturalım değil mi? Konuşturmadan konuşturalım derken bir tane attı. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle dedi. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben başka kart seçmiyorum. Çünkü o kadar uygun ki çok hızlı iletişime geçecek dedim ya, değnek sekizlisiyle geldi. Ani iletişim ve çok yakın gelecek burası. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle dedi. Daha ne desin değil mi? Evet, yeniden başlıyorsunuz. İnşallah hepiniz için de böyle olsun. Şifa olsun, ışık olsun açılımım. Soru cevap da yapalım isterseniz. Üç tane kart seçeyim. Bunun cevapları evet, hayır, belki, zaman gibi e, öyle şey cevapları var. O tarz evet hayırlı soru sorabilirsiniz.
İster üç soru hazırlayın arkadaşlar, ister tek kart tek soru, hangisini isterseniz. Şimdi ben üç tane kartımı seçeyim ve sizi bir süre baş başa bırakayım bunlarla. bir, iki ve üç. Evet. İsterseniz burada videoyu durdurun arkadaşlar. Ben hemen başlıyorum. Birinci kartın cevabı evet oldu. Sorunuz her neyse. İkinin cevabı zaman dedi. Üçün cevabı da kesin dedi arkadaşlar. Kesin. Evet, zaman ve kesin. Artık sorularınız her nediyse o, o oldu. Cevaplar da bu şekilde geldi. Evet, bugünlük de benden bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.